Sevgili yavrularım, kızlarım, bunun bir devlet politikası olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz basını bizim kadar izliyorsunuz. Bu bir üniversitenin, bir üniversite yönetiminin keyfi bir uygulaması değil, bunu da biliyorsunuz. Devletin emridir. Bu ülkenin vatandaşları devletin emrine uymak zorundadır. Ve bakınız, Rahman ve Rahim deriz. Rahman ve Rahim. Günde bin kere tekrar ederiz. Esirgeyen, bağışlayan demek değil mi? Bu, bu Rahman ve Rahim, yavrum bir dakika dur, bir dakika dur. Bu hırsızlığı mı affedecek? Irza, namusa dil uzatmayı mı affedecek?
Biz peki onları mı
Yalan söylemeyi mi affedecek? Bunu affetmeyecek de neyi affedecek yavrum? Devlet bir şey emretmiş. Siz bu devletin zoruyla başınızı açacaksınız. Bunu affetmeyecekse Allah neyi affedecek yavrum?
Nasıl emrediyorlar sana ya?
Peki. Peki yavrularım, sizi ben ikna edebileceğimi sanmıyorum.
Edemez. Biz de sizi edemiyoruz.
Ee, size kolay gelsin. Hadi iyi günler.
Zaten biz hep duvarlarla konuşuyoruz. Hissiz duvarlarla.
Bilsin diye kelepçeler.